Orospu evladı.
Kaç dikiş borcum var?
<laughs> 9 oldu kanka vallahi.
<laughs> Amına koyayım.
Ya bir şey diyeceğim, hakikaten takacak artık. Ya neyse, o mevzuya iyi değindin. Ev tuttuk baylar. Daha doğrusu capoeira'sını <laughs> verdik.
Capoeira bize bir mesaj attı. Şey yazıyor. Arkadaşlar ev tamam, kaportasını verdik. Yok amına koyayım.
<laughs> Capoeira'sını verdik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra artık deli dumrul takılabilirim. Bugün kısa bir yayın olacak. Barış'ımla birazcık vakit geçirelim. İstanbul'da çok durmayacağım çünkü. Ev işlerini falan halletmeye geldik. Bayağı koşuşturduk. Ev güzel. Ev çok güzel.
Ben gördüm.
Ev bu arada hakikaten güzel.
Ev güzel.
Chat, hani 130 metrekare bir ev bulduk. 3+1 ara katta ama artık parası neyse götümüze girsin, yalıtımını yapalım. Ali abiye sordum, 10-15 bin dedi bu arada o odaya yalıtım.
O da
Simsiyah bir oda olacak.
büyük.
Jaho'ya sordum, o dedi ev almadan yapamazsın öyle bir yalıtım dedi. O galiba duvarları indirmiş çünkü.
Hı.
Öyle olmaz dedi yalıtım vesaire.
Ya yalıtım yumurta kabı gibi değil ya.
Yok yok, bayağı şey ya, duvarlı kapatacaklar.
Ya evet, şey işte normal bir tane üstten şey atacak. Akustik panel altına bondex çakacak. Bir tane daha bondex çakacak falan.
Aynen. Onun gibi. Onunla da ses geçiyorsa yapacak bir şey yok.
Panelli yaptır.
Ya evin her şeyi dört dörtlük kanka. Tek sıkıntısı ev sahibi gecekonducu. Amına koyayım bak, bu muhabbetten sonra bizimkilere tek aklıma gelen şey, dedem keşke Boğaz'a gecekondu dikseydi amına koyayım.
Aynısını daha bugün demedim mi?
Aynısı. Aynısını dedim ve benim de aklıma ilk bu geldi. Amına koyayım, kadın gecekondusu var kadının, tamam mı? Gecekondusunu yıkıyorlar. 3 tane, tanesi 2.2 M daire veriyorlar. Ama bu kadar vizyonsuz bir orospu evladı ki ikisini kiraya veriyor, birine kendisi oturuyor.
Mantıklı yapmış.
Kanka 4,5 milyon para var, kiraya verir misin amına koyayım ya?
Veririm oğlum, ne yapayım?
Hani gerçekten hayattan beklentin olmaması <laughs> lazım yani.
Satarsın, tamam mı? Bak satarsın, iş başlatırsın.
Heh. Aynen öyle ya, iş başlatırsın, bir şey yaparsın.
Satarsın.
Yani yok vurursun.
Daha küçük evler al. Kiraya ver. Yap işlet devret gibi yap.
<laughs> Yine mi kira amına kodumun vizyonsuz.
Evet, evet oğlum. Ya keşke gerçekten yani benim dedemde de kafa yokmuş. Gitmiş Zonguldak'a, bura benim demiş. Lan salak, gidip şey atsan boğaza atsana.
<laughs> Bura benim.
Boğazın oraya bir tane.
Boğaz'a önceden demişlerdir kanka.
Kanka olmaz öyle şey. Atıyorsun oraya çadırı. Geleni dövüyorsun. Bura benim diyorsun. Tamam diyorlar.
<laughs> Maymun kuralları.
10-15 sene sonra alıyorsun zaten.
Oğlum adam oyu için orayı almış ya, 6 milyon 6,5 milyon lira ne demek ya random köylü bir kadına yani hani.
Çok para. Çok para.
Neyse, tuttuk evi, tek çekincemiz bu, ev sıfır inşallah aksilik olmazsa baylar. Muhittin aka Bahattin aka Bahadır aka Purple Pixie ananın ama aka Dadaş Yarra.
Daha da
İnşallah o da benim üst komşum oluyor inşallah. Bak.
kıtlama penis aka.
İnşallah. Bak olursa üst komşum da o oluyor. Dedim ki üst komşun ol Allah rızası için. Sabah akşam küfür duy amına koyayım. Hani alt komşuyu idare ederiz. Ya dedik, gösterdim ben evi, çok beğendi. Ev hakikaten güzel chat. Bu arada kira fiyatları müthiş uçmuş. Ne yapıyorsun baby?
Çakmak almaya geldim.
Spider-Man hoş geldin. Desturlu gilla.
Burada çakmak var.
İrem de burada yani.
Bu da kardeşime.
O ne?
Yakacağım.
Bana mı?
Yakacağım.
Ha.
Hayır, kardeşime.
Kardeşime. Çiku'ya.
Öyle yanar mı?
<laughs>
Ben yakayım vereyim o zaman.
Ev kira kanka alacak.
Kardeş niye öyle yakıyor?
Oğlum alınır mı? En dandik ev. Şu an ev fiyatları deli uçmuş chat. Yani müthiş bir uçukluk var ev fiyatlarında. Öyle böyle değil. Hani en dandik ölü evi amına koyayım, tamam mı? Yani ceset barındırsan evde 3-4K'dan veriyorlar ve 2+1 falan bu evler dediğim.
İntihar banyolu.
İntihar banyolu kanka. Orada 8 kişi çoktan ölmüş falan. Hani böyle evler çok ciddi pahalı. Aradık, bayağı aradık. İşte kaç üçüncü günüm galiba bugün İstanbul'da olduğum. Artık bugün okeyledik bir evi. Bayağı ev gezdik. Çok intihar evler. Çok kötü evler. Artık gönlümüze göre bulduk bir tane. Yalıtımını malıtımı da yaptırıp sert sert gubarmalı yayınlar olacak inşallah. Hangi semt? Bostancı'da abi. Barası söylenmez amcık. Söylenir mi? Söyleme.
Söylenmez.
Sen söyledin mi burayı?
Söylemedi.
Söyle lan. <laughs> Ben söylemem onu.
Sen ne söylemiyorsun? Arkadaşlar bakın, eğer çılgınsanız, fiyat düşürmeyi biliyorsanız benim gibi
Barış bu arada çok feci sikti kanka, düşürmediler. Ben senin taktiği yaptım.
olmadı mı?
Barış bir taktik yapmış chat. Taktik.
Ama Ali abi yaptırdı bana o taktiği. Burada da
Kanka tamam da yemedi amına koyayım. Niye sen de işe yaradı bu ya? Dedi ki 3 aylık versek ne kadar olur?
kanka 3 ay değil kanka, ben senelik dedim.
Ha şu kadar düşer. Senelikten mi 3 aya indin amına koyayım?
Hayır.
Ne?
3 aydan seneliğe çıktım. Hani böyle ilk önce diyorsun ki ben 3 ayı peşin versem ne olur?
Hı.
Orada diyor ki şu kadar olur. Peki 6 ay?
Ha yemedi işte.
Ha, peki senelik falan olmuyor mu? Ha, ben de yedim.
Yemedi işte. Direkt dedi ki işte şu fiyattan aşağıya vermez. Dedim ananı avradını sikeyim be, Ali abi yalan söylemiş.
Yalan söylemedi. Ali abi yalan söyler mi?
Olmadı. Ali abi yalan söylemedi ama bu taktik çakal emlakçılarda geçmiyor aga. Çakal emlakçıda geçmiyor. Hepsinin ağzında bir tane laf. O da şu. Senden sonra bir tane daha bakacak adam var. Elini çabuk tut. Hep bu.
Kapora alalım senden.
Fix şey yani. Hep acelesi var orospu evladının. Sürekli birileri alıyor evi. Ben hemen şu an almazsam o ev gidiyor yani. Ama 3 gündür orada. Bir tane ev bulduk kanka. Evin içi mükemmel yapılı. Evim şahane amına koyayım. O kel orospu çocuğu yapmış evi. Neydi onun adı?
Adını vermesek daha iyi küfür ettikten sonra.
<laughs> Adını şu an vermeyelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, mimar orospu çocuğu falan. <laughs> Ananın amı. Ne oluyor mikrofona? Korktum. <laughs> Kanka mükemmel yapılmış, harika, dört dörtlük adam kendine nargile bahçesi yapmış.
Tek bir kusuru var.
Ne biliyor musun?
Kapılar tersine.
Kanka <laughs> hayır, evde cin var falan. Hayır kanka, ev dereye yapılmış amına koyayım. Dereye yapılmış bina 40 yıllık. Hani bir üflese yıkılır.
Derenin üstü.
Derenin yanına yapmış orospu çocuğu.
Ha, tabut satıyorlar.
Ha, tapu satıyorlar ve sana şöyle diyeyim, abartısız söylüyorum.
Lüks, ultra lüks tabut amına.
2 metre ötesinden Marmaray geçiyor. Devamlı vırr, çuf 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 çuf.
Çok değerlidir ama o ev.
Kanka 5K'ya veriyordu o evi mesela. 3+1 ama ağzın açık kalır yani.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Bal dök yala ev amına koyayım bak.
5K'ya.
160 metrekare 3+1.
Hipodrom.
Kanka aynen öyle. Salonunda at koşturursun.
Halı saha kadar değil mi?
Yerler full yapılmış. Adam özel olarak odaları boyamış. Çok güzel boyamış. İranlı amına koyayım. Vermiş şey, heyecanlandık. 5K'ya siksen dedik böyle bir ev bulamayız falan. Nasıl yükseliyoruz İrem'le dedik burada oturalım. Neyse öğrendik dereye kurmuş adam evi. Tabut yani. Biraz hype'ımız kaçtı ama alacağız. Orada oturacağız. Aradık, dedi ki emlakçı, ev sahibi burada kendi oturacakmış. Biri orospu evladı, neden verdin o zaman ilana? Hani madem kendin oturmayı düşünüyorsun, niye ilanda o? Hani
Biri demiş ki 5K zam. O da demiş ki uğraşmam demiş.
bu arada 5K az şu an kanka, hakikaten ölü evleri çok feci şey.
Ya bak şu an ben burayı tutmamış olsam ve burayı bulsam bugün, tamam mı? En az iki katı.
Burası mı? Tabii canım oğlum, bir kıtlık varmış şu anda.
En az iki katı.
<clears throat> İnsanlar tabuta, bugün bir tane ev görmeye gittim son benim evi tutmadan önce, 8000, tamam mı? Artık kafayı kırdık, İrem'le şeye bakıyoruz. Dedim ki ben lanet olsun borca da girerim, bir sene oturacağım siktimin İstanbul'unda. Kafaya koydum 11.500 bir ev. Deniz manzaralı Barış'ım.
Yalı mı kardeş?
Yok kanka keşke amına koyayım. Normalde 7K'ydı 2 ay önce baktığımızda. Biz İrem'le şey diyorduk. Abi 3-4'e oturulacak ev arıyoruz. Hani hiçbir şey bulamadık. Olmuyor. Tamam.
Hiç dörde oturulacak ya.
Buluyorduk işte. 2-3 ay önce vardı 3+1.
Hızlı olman lazım işte.
2 ay 3 önce vardı. Neyse diyorduk ki 7-8K'ya rezidansta otururuz. Deniz manzarası görürüz. En azından denemiş oluruz. Başaramıyorsak da döneriz memlekete. Amına koyayım, o 7-8K evler 12K oldu. 3-4K evler 8K oldu. Bugün bir eve gittim. 8000'di, 8100 liraydı kirası. Tavanıyla aynı boydayım kanka üst katta. <laughs> Sürünerek gidiyor amına koyayım kafam. Yani hiç utanmıyorlar amına koyayım o fiyatı istemeye, anladın mı? İki tane müzisyen çocuğun eviydi. Açtılar, biz aynı evdeyken şey yaptık, baktık. Hiçbir ev çok kötü değil. Şeyde Fındıklı'da birkaç tane ev baktık. Ev yamuk. Komple yamuk.
Fındıklı bir de bak, Fındıklı'nın ne sıkıntısı var biliyor musun? E5'in diğer tarafı ya.
Gecekonduymuş oralar hep.
Ulaşım yok. Metro falan yok amına koyayım.
Var diyorlar ama.
Kanka otobüs var, dolmuş var.
E tamam.
Öyle değil, metro.
Erkek travel amına koyayım.
Kardeş metro. Bineceksin metroya, bitti.
Şimdi Bostancı metroya çok yakın bir yerde tuttuk biz evi.
Ya mesela bak sen orayı tuttun ya. Konumu zaten gördüm.
Hı hı.
Ben buradan çıkayım. Metroya bineyim. İniyorum, sizdeyim.
İyi yanı o. Barış'ım, in real life içerik sıçma zamanı. Yok mu adam adama kanka, karını alıyorlar, sikiyorlar.
Oğlum bir şey diyeceğim.